Herkese merhaba, ben Emre Demirtaş. 2016 yılından beri Arçelik Malzeme Teknolojileri Ar-Ge Departmanı'nda çalışıyorum. İTÜ Malzeme Mühendisliği'nde Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında tamamladığım tez çalışmasında hafif, çevreci, enerji tasarrufu ve maliyet avantajı sağlayan polimer köpük malzemeler geliştirdik. Tez çalışması ışığında Arçelik'te farklı departmanlardan disiplinler arası ekiplerle yaptığımız yoğun çalışmalar sonucunda polimer köpük parçaları Arçelik'in yurt içi ve global işletmelerinde devreye aldık. Patentlediğimiz köpürtme çalışmalarıyla plastik tüketimini ve karbon ayak izini azaltarak Arçelik'in sürdürülebilirlik çalışmalarına katkı sağladık. Başta danışman hocam Sayın Reza Nofar'a, Arçelik'te çalışmalarımızı destekleyen ve yönlendiren yöneticilerime, tez çalışmamda ve seri üretimi alma aşamasında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma ve bana bu güzel ödülü layık gördüğü için Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'na çok teşekkür ederim.